Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video daha geliyor. Evet arkadaşlar. Yeni videomuz da geliyor.
Kim attı golü?
Gol at. Aa, gol atmış lan. Kim attı? Danimarka.
Aa,
Danimarka. Arkadaşlar galiba Danimarka gol atmış.
ya hadi oyunumuza başlayalım. Kılçık artık arkadaşımız bize.
Evet. Kamerayı döndüremiyorum lan. Nereden dönüyor arkadaşlar?
Ben
Neyse böyle kalsın.
Şöyle bir oyuncak aldık.
Okey.
Şöyle bir oyuncak aldık. Biraz pislenmiş de.
Arkadaşlar işte benim kardeşim Elif ne yaptın diye bir videoda böyle unutarak birkaç kez ne yapmış biliyor musunuz? Böyle videoyu kendi kendine saçma sapan bir şeyler yapmış ve kapatmış. Ve arkadaşlar buna ayar olursunuz değil mi size? Ayar olurdunuz değil mi? Ulan.
Aha. Bak oyun oynayacağız.
Ulan iki kez kapattı bir de ya. 3 hatta. Belki de 3.
Bakın kılçık arkadaşımız burada. Bizimle oynayacak.
Meryem normal terlik var. Demin
<laughs> Babam gözüktü.
İçeride var.
<laughs>
Demin çizelim. O nerede onu bilmiyorum. 2 saat. Kızım demin bir terlik atıyordunuz böyle çöpe doğru. O terlik nerede?
Evet arkadaşlar bölüm 1'de görüşürüz.
O burada.
Lan.